Sen boş beleş dünyayı dolaşırken ben burada nelerle uğraştım. Bu şirketi büyütüp bu hale getirmek için ne kadar çabaladım. Bir fikrin var mı?
Uğraşmasaydın tek başına. Arayıp çağırsaydın. Gel kardeşim bana yardım et deseydin. Şimdi benim yokluğumdan şikayet etmeye ne hakkın var?
Hayır, hayır. Ben senin yokluğundan değil, varlığından şikayetçiyim. Sen niye birden çıkıp geldin? Ya böyle canın çok sıkıldı. Ben gideyim de biraz şirketimi karıştırayım dedin. Ne dedin?
Abi, annem benim...
Annem, annem yapma Talat. Yapma Talat. Annem seni yıllardır çağırıyor. Ama sen böyle birden çıkıp geldiğine göre sen ya bir şeyden kaçıyorsun ya da bir şeyin peşindesin.
Senin sorunun ne biliyor musun abi? Dünyayı işten ibaret sanıyorsun. Egon o kadar yüksek ki baktığın tepeden en yakınlarını bile görmüyorsun. Ve bütün egoistler gibi en çok sevdiğine, yani kendine zarar veriyorsun.